Yok hediyede Cap Royale oynuyor, ayrılalım. Yok annem babam Cap Royale'den ayrıldı. Yok Cap Royale, Cap Royale. Tamam oynayacağız tamam abi. Vallahi oynayacağım. Bu arada ben dün video çekiyordum. Bir anda elektrikler gitti. Direksiyon tutuyor bak bak. Elektrik kesildi. Kim o?
Dark Web Killer.
Neyse ilk önce biraz yorumlarını inceleyelim. Türkler yapmış sanırım oyunu. En azından Türkler yapmış. Bize de yorum atmak düşer. Helal olsun. Yorumun üstüne basılı tutup beğeni atalım yorumundan anladım ben bunu. Ee, Cap Royale, Map Royale, kimlik tanıtıcı sizi izlemek için kullanılan veriler mi? Oo, güzel, o da iyiymiş. Ticaret yap, sabote et, yönetme. Ya tamam ya, hadi başlayalım. Bir şeyi kabul etmemiz gerekiyor oyunun başında. Privacy Policy'yi bir okuyalım bakalım ne yazıyor. Yok burada senin ananı avradı. Evet, girilmiyor. Ben şimdi buna giremediğim için, okuyamadığım için kabul etsem bile etmemiz sayılır mıyım acaba? Neyse kabul edeceğim, yapacak bir şey yok. Hoş geldin patron. Yeni şirketin hayırlı olsun. Evet, aynı Clash of Clans'taki o yanında çıkan şey gibi zaten bu Clash of Clans çakması oyunların hepsinde böyle herhalde. Aynı Clash of Clans'ın başlangıcı, böyle bir tane kız çıkıyor sağdan diyor ya işte.
Oggi hanno fatto bene, però.
Arkadaki şarkıyla böyle gayet rahat. Kadın da böyle böyle yapıyor. Bakalım biz de bağımlı olup karımızı boşayacağız mı? Eğer karım boşarsa bir daha gelmeyeceğim. Arkadaşlar bu yatırım tavsiyesi değildir. Sakın bu oyun için karınızı boşamayın. Evet, bir su şişemiz var. Güzel. Su şişe su şişe su satıcısı falan. Para kazanmaya başladım bile. Evet. kırk dolar kırk dolar güzel güzel. Yeter artık, tamam, bir kere yaptık. Niye aynı şeyi bir daha bir daha yaptırıyorsun oğlum, yeter. Müşterin kalmadığı için satışları durdu. İnsanlar su içmiyor mu artık? Ha, bunun için de reklam vermemiz gerekecek. Aynen arkadaşlar, su için. Evet, internette su reklam verdiğimiz için satışlarımız devam ediyor. Güzel. Kafe binası aldık. İnsanlar böyle mekanlara bayılırlar. Evet, sağ üstte popülasyon var herhalde. Burada insan... Oh mu? İnsanlar içeride artık kafe mafe ayağını neler yapıyor bilmiyorum. Bu neydi? Görmedim koyarken. Butik. Ha. Sürekli bir şeyleri bedava hızlandırıyoruz şu anda ama oyunun devamında böyle olmaz diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Yeter artık. Şimdi kafe mafe açtık. Güzel. Ha yok, butik açtık. İlk önce alıyoruz, sonra satıyoruz onları. Do oldu yani ticaret bu lan. Şöyle yapınca bağlantı koptu diyor. Aslında kopmadı. kırk dört bin dört yüz otuz bir tane mailim var. Bunları okumak isteyen varsa iş ilanı açıyorum. Ha, fiyatı pahalı geldiği için satılmıyor. otuz dokuz yaptım ben de. Evet, ne arttırabiliyorum, ne azaltabiliyorum, ne kaydedebiliyorum, ne de çıkabiliyorum. Kaldım burada. Alo bak, aa, hiçbir şey yapamıyorum ha bak. Güzel güzel, bayağı iyi. üç tane şeyi kaydediyorum. Seslerini eşitlemek için kullanıyorum her zaman.
Bir dakika, baştan mı başladık? Buraya tıklamamı söylüyor ama burada hiçbir şey yok. Benim bir tane videom var, Türkler oyun yapmalı mı diye. <laughs> Thumbnail'ında önemli bir bilgi yazıyor. Bir tur daha deneyelim. Bir tur daha, bir tur daha. Hiç şey yapmaya gerek yok ya. Olur böyle şeyler yani. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk be mavi saçlı kadın, hoş bulduk. Güzel, evet, bug'da kalmadı bu sefer. Tamam, şimdi fiyatı değiştirmeye yerine tekrar geldik. Burada da çökmezse çok iyi olacak. Şimdi bir tane azalttım, kaydete basıyorum. Güzel. Güzel, güzel. Bir dolar azalttık, satışlarım mükemmel oldu. Evet, yedi yüz seksen dolar. Lan ah, hayır, rakibin adamlarını yollamış. Hemen güvenlik kulübesini kur. Hemen güvenlik kulübesi, bu ne? Bu şimdi okçu kulesi mi bu? Bir dakika, harbi okçu kulesi mi bu? O yo, adam bizzat dövüyor. Ama yakınlaştıramıyorum oyunda bak. Ne oldu lan? Lan kesin bir şey oldu da geçtim. Güvenlik kamerası falan. Evet. Köyümüze hırsızlar saldırıyor ama arkadaki müzik... Saldırıyı savuşturdun ama bunu karşılıksız bırakmamalısın. Biz de onlara saldıracağız şimdi, hadi bakayım. Sabote etmek istediğin binayı seç. Tamam. Bunun, bir tane mi var bende yani? Bu, bununla mı saldırıyorum? Evet, binaya vurmuyor bile ama o kadar küçük gözüküyor ki yakınlaştıramıyorum. Evet, çok güzel. Çok çok iyi. Tamam, biraz daha su satın almamız gerekiyor ki satalım suyu yani, evet. Ha, binaları da böyle yükseltebiliyoruz. Okey, milletten çaldığımız paralarla yatırım yapıyoruz. Tek tanıdık yani. <laughs> Bu ayki Spotify'ı benden alma. <laughs> Genel merkezi de yükseltiyoruz. Tamam ya, güzel. Şirketin adının ne olmasını istersin? Şimdi kullanıcı adını giriyoruz. Hadi bakalım. Bura önemli bir yer çünkü böyle Ahmet Kardeşler Holding olmaz yani. Ha, yazamıyorum, hayır. Ahmet Kardeşler Holding'in devamını bile yazamadım. Neyse ya. Müthiş bir. <laughs> Tamam, şu an oyun saldı bana ya. Yakınlaştırabiliyorum. En azından böyle bir özellik varmış. Burada birkaç binalar var ama buranın bizimle alakası yok. Ve köyümüz şu an çok küçük. Herhalde buraları geliştirebiliyoruzdur yani. Genişletebiliyoruzdur illaki. Burada yedi yüz seksen dolarım var. Bunu alayım. Yükseltebiliyoruz. Yükseltelim en azından. Ama param kalmadı. Çorap satmak için fiyatını düşürdüm. Bakalım satılacak mı? Alış fiyatı yirmi. Şöyle otuz beşe satsak yeter ya. Reklam falan yayınlamak için elmas vermemiz gerekiyor. Hızla yayınlamak için yani. Çorap satıcıları devlet mi? Ya biz devletten alıyoruz, millete satıyoruz sanırım ama satılıyorsa tabii yani. Önce bir alan mala bir battık biz ya. Ahmet Kardeşler Holding kurulmadan battı gitti. Hizmet binaları, berber dükkanı. Mesela kuramayacağım ben bunu çünkü iki yüz otuz bir. Şimdi dükkana bakalım. Elmas fiyatları kaç? Bir kasa elmas bin yüz lira. Birkaç elmas haberleşmiş. Güzel. Müteahhit. İnşaatçı yerine müteahhit var. Abi ben niye su da satamıyorum ben? Alanda yeterli müşteri yok diyor. Müşteriyi nereden bulacağız ki? Evet, gazeteye falan ilan verdim. Neyse şu ver taşı gitsin ya. Ben artık satmak istiyorum. Para yok çünkü ha. Tamam, şimdi şundan da gazeteye ilan verelim. Alan yok çünkü. Alın artık çorap alın lütfen, batacağım. Ya bütün sermayem, her şeyim boşa gitti. Bütün yatırımlarım. Aa, kimse çorap almıyor. Kimse kimse. Lütfen çorap alın. Lütfen. Lütfen çorap. Ah! Ne oluyor lan? Şu otuz altı kırk olunca mı almaya başlayacaklar acaba? Bakayım.
Ee, aşırı sıkıldım ya. Ben birine saldırmak falan istiyorum. Evet, iki tane karakterimiz var sadece. Sabote etmek istediğim binayı seçtim. Sabotajcıyı seçtim. E ben bunu nereye atacağım? Ha ha. Ha bir enerji. Ha, bunlar sınırsız. Sadece enerjinin dolmasını bekliyorum. Kafeyle berber falan adam üretiyor herhalde. Burada popülasyon üretiyor, müşteri üretiyor. Kışla gibi böyle barbar yetiştirir gibi müşteri yetiştiriyor. Alacaksın oru. Ama çoraba gelince iş herhalde kimse çorap giymiyor.
Bak çorabıma bak, şurada ne yazıyor?
Daha, daha kime reklam vereceğim? Ne yapacağım ben? Elemanlarını kontrol et diyor. Elemanlarını. Müteahhitim var şurada iki tane. Onlar mı eleman acaba? Ben bir daha birine saldırmak yetersiz.